Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Ürün kalitesi ve çeşitliliğiyle plastik sektöründe önemli bir yer edinen En Plastik, iç piyasaya sunduğu hizmetlerin yanı sıra İran, Irak, Suriye ve Arnavutluk gibi ülkelere de ihracat gerçekleştiriyor. Şimdi sözü firma sahibi Şehmuz Özoğul'a bırakıyoruz.
Biz Özoğul İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Müessesesi altyapı işleriyle zaten başladık 1996 yılından bu yana. 2007 yılından bu yana da plastik sektörüne girmeye karar verdik. Bununla ilk etap için telekom ve data altyapı borularıyla başladık. Tabii bunun devamında çeşitlerimizi arttırdık. Sıvı tesisatlarda sıcak soğuk, atık su, korge boruda da birçok çeşide imza atmış bulunmaktayız şu anda. Plastik sektörü daha doğrusu geniş kapsamlı bir sektör. Biz öncelikle data boruları yani fiber optik ve kablo muhafaza borularıyla başladık. Bununla birlikte içme suyu dediğimiz altyapıda kullanılmak üzere o çeşidi arttırdık. Onun yanı sıra korige dediğimiz kanalizasyon ve atık suyla birlikte o üretime geçtik. Tabii bunlar yetmiyor. Sürekli üretimi ve çeşitliliği arttırmamız gerekiyor. Buna da ilave bir de PPRC grubumuzu ekledik. PPRC'de sıvı tesisat olarak kullandığımız sıcak ve soğuk tertibatlarımızda ev yerinde kullandığımız bir ürün olduğu için onu da genişletmemiz gerekiyor ve şu anda yeni yatırımımızda da atık suya girdik. PVC atık suya girdik ve onun hazırlığını yapıyoruz. İhracata geldiğimiz takdirde İran'a gönderiyoruz, Irak'a gönderiyoruz, Suriye'ye gönderiyoruz, Arnavutluğa boru gönderiyoruz. Arnavutluğun telekom altyapısını şu anda kullanılan muhafaza borularının hepsini biz buradan gönderiyoruz. Fiber optik güzergahları şu anda bizim bildiğiniz gibi kapılarımız Asya bölgesi. Genelde Avrupalılar fiber optiğe geçtiği için orası herhalde geçtiği zaman bizim için farklı bir kapı olur. Çünkü gerçekten Türkiye şu anda 81 ile altyapısını tamamını yeniledi. Ve hemen hemen 42 ile de biz ürün gönderiyoruz.